Bilirsiniz ki motosikletler için takip cihazları oluyor ve anlık olarak konumunu veya herhangi bir durumda bildirimini alabiliyorsunuz kolayca. Benim motosikletimde böyle bir cihaz bulunmuyor. Biz bu videoda benim motosikletim için kendi imkanlarımızla böyle bir cihaz geliştireceğiz. Eski kullanmadığım cep telefonumu kullanmayı düşünüyorum. Şu anda ise boşta duruyor. Neden böyle bir şey için değerlendirmeyeyim ki? Öncelikle bu telefonu gördüğünüz gibi bir kılıfı yok ve bu şekilde çok su geçirebilir gibi duruyor. Bu cihaz için 3 boyutlu yazıcıdan bir kılıf basmayı düşünüyorum ve kılıf şu şekilde görünüyor. Bu şekilde kullandığım cihaz Samsung Note 4'tü ve ekranı biraz büyük olduğu için Yamaha MT-07'ye entegre etmek gerçekten çok zor oldu. iOS uygulamamızı da bitirdik. Size ortaya çıkan uygulamayı tam anlamıyla anlatayım.
Bulunduğu konumun adresini yazıyor. Mevcut hızı, batarya durumunu, sarsıntı oranı, ses seviyesi, yatay açısı ve dikey açısı, rakımı, basıncı veriyor. Nereden geçtiğimizi, mevcutta nerede olduğumuzu bize gösteriyor. Ben motosikletin yanında değilken bir alarm veriyor.